Herkese yeniden merhaba. Evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bizim jenerasyonumuzun çok iyi hatırlayacağı babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi pastasını sizlerle yapacağız. Öncelikle bir kutu sıvı kremamızı sadece ısıtalım arkadaşlar. Daha sonra 200 gram bitter çikolata ya da normal çikolatamızı küçük parçalar haline getirip ısıttığımız sıvı kremanın içerisine ekleyelim. Ve güzelce karıştırarak tamamen pürüzsüz bir hale almasını sağlayalım. Burada kremayı lütfen kaynatmamaya özen gösterin. Daha sonra yarım çay bardağı ya da bir çay bardağı ayıralım. 200 gram tereyağını oda sıcaklığında çırpalım ve üzerine bir bardak pudra şekerini ve çok çok az tuzumuzu ekleyip güzelce çırpalım. Çırptıktan sonra hazırladığımız sıvı krema ve çikolatayı da karıştırıp iyice çırpalım ve istediğimiz meyveleri bu şekilde doğrayalım. Sizler bu aşamada isterseniz bitter çikolata, damla çikolata gibi şeylerde fındık da ekleyebilirsiniz. Daha sonra hazır taban kullandım ve her tabanın ortasına kenarlarına gelmeyecek şekilde ekleyelim. Şimdi ikinci katta gördüğünüz gibi herhangi bir taşma mevcut değilken ilk katın kenarlarına kadar sürdüğüm için taşma mevcut oldu. Kalan kremamın içerisine çikolata ve krema yarım bardak ayırdım. Tekrar fındıklı çikolata ekleyip birazcık ısıttıktan sonra dış ve üst yüzeyini kaplama işlemi yapıyorum. Bu şekilde 1,5 saat buzdolabında beklettikten sonra isterseniz ikinci katını da çıkabilirsiniz. Ben sadece tek kat çikolata sürmeyi tercih ettim. Daha sonra klasik bir krem şanti hazırlayıp buzdolabında beklettikten sonra sıkma torbamın içerisine ilave ediyorum. Ve pastamın son hali bu şekilde. Bu çok pratik pastanın gerçekten şiddetle tavsiye ediyorum. Hazırlanışı çok kolay olmasına rağmen hazır pastalardan kesinlikle hiçbir farkı yok. Ve son aşamasında da 1,5-2 saat beklettikten sonra servise hazır hale geliyor. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.